Arkadaşlar merhabalar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shiba Coin analizi yapacağız. Tahminlerimi, görüşlerimi, yorumları sizlere bildireceğim. Öncelikle <clears throat> hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerimdir, kendi öngörülerimdir. Kendi yatırımlarınızı yaparken kendi risk yönetiminizi göz önünde bulundurarak yatırım yapmanız sizin için en sağlıklı olan yatırım olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Bitcoin ile ilgili hemen her zaman yaptığımız gibi öncesinde bir dakikalık her videoda, her altcoin'de bir e, konuşma yapıyoruz. Bizim de farkımız bu. Şu anda Bitcoin elli bin üç yüz yirmi dolar. Bitcoin'de hedef olarak elli bir bin beş yüz altmış potansiyeli var ilk aşamada. Ondan sonra bir geri çekilme gelir mi derseniz e, gelebilir. Fakat ilk önce bir elli bir bin beş yüz altmış dolara gelmesi lazım. Ondan sonra biz de bir bakacağız. Biz de bir bakacağız duruma, ne olur, ne olur, nasıl ihtimaller var. Eğer şayet elli bir bin beş yüz altmış da hızlı bir şekilde kırılıp bir retest gelip teyidi verirse yönümüz elli yedi bin dolarlar olabilir arkadaşlar. Şaka değil, elli yedi bin dolarlar gelebilir. Haberiniz olsun. Piyasa olumlu, her şey iyi gidiyor şu anlık. Şimdi Shiba açalım. Bu arada Instagram'da canlı yayınlar yapıyoruz. Haberiniz olsun. Günlük olarak da e, bilgi, e, normal fikirlerimi altcoin'lerle olsun burada paylaşım yapıyorum. Takip etmenizde fayda var. Canlı yayınlar burada oluyor. Kaçırmamalısınız. İstek altcoin analizleri vesaire yapıyoruz. Tamamen ücretsiz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi Shiba Coin'e geçelim. Bu Shiba Coin ile ilgili yaklaşık iki veya üç gün önce bir analiz videosu atmıştım. Ee, bir fincan kulp formasyonu çizmiştik. Çanak vardı. Orta vadede tamamlandı. Fincan kulpa doğru gidiyor demiştik. Şu anda hedefi dokuz yüz yirmi altı bandı arkadaşlar. Desteğin üstüne tutundu. Eğer sen ilk aşamada sekiz yüz on bir bandına kadar geri çekilmeyi, yani düşmesini riske alabiliyorsan, yani o riski göze alabiliyorsan buradan Shiba Coin'e girebilirsin. Yükselme potansiyeli dokuz yüz yirmi altı bandı gelebilir. E, büyük resime baktığımızda e, bin iki yüz dokuz bandı Shiba'nın hedefi. Ona göre arkadaşlar bu formasyon duruma göre de değişebilir. Anlık olarak her şey değişiyor bakın. Farkındaysanız. Birinci e, göz, göz alabileceğin nokta sekiz yüz on bir bandına kadar bir geri çekilmeyi göz önünde bulunduracaksın dostum. Gireceksen buradan. İkinci geri çekilmede nereye kadar gelebilir? yedi yüz kırk beş bandına kadar gelebilir. Sen istersen alım yapmak için bakın şu anda bu pozitif yönde. Buradan girebilirsin. Stop loss'unu sekiz yüz on bir bandının altına, hatta yüz saatlik hareketli ortalamaya kadar geri çekebilirsin. yedi yüz doksan beş bandı. yedi yüz doksan üç, yedi yüz doksana koyabilirsin. Bir esneme yapabilirsin. Yani dokuz yüz yirmi altıya da yaklaştığında bir satış yapabilirsin. Eğer trade yapmak istiyorsan böyle bir taktik verebilirim sana.
Ama Shiba Coin'i orta vade ve uzun süreli tutacaksan buradan da alabilirsin. Çünkü bakın Binance'da listelenmeye başladığı andan itibaren ki noktası burası. Adım adım ilerliyor. Bakarsak ilk zirvesi neresiydi? Şimdi buraya kadar çıkmış ama o listelendiği andaki itibaren şöyle baz alabiliriz. üç bin beş yüz elli iki bandı. Tutabilirsin. Mesela buradan alırsan eğer yaklaşık kaç x oluyor üç bin beş yüz elliye geldiğinde? Ee, beş desek işte yaklaşık dört x, dört katı, dört katı ile beş katı arasında bir yerlere gelebilir. Potansiyel hedefi var mı? Var. Neden olmasın? Yeter ki Shiba Coin'in popülerliği kaybolmasın. Ee, başka bir şeyi yok bunun. Sebebi yok. Bakın şu anda piyasa olumlu ilerliyor arkadaşlar. Hedefleri söylüyorum şu anda. Destek sekiz yüz on bir. İkinci desteğimiz yedi yüz kırk beş. Eğer buradan girmek isteyen varsa sekiz yüz on birden sonra yedi yüz kırk beşe kadar bir geri çekilmeyi göze alarak girebilir. Yükselme potansiyeli ilk aşamada. İlk potansiyel hedef dokuz yüz yirmi altı bandı. İkincisi bin iki yüz dokuz bandı. Shiba Coin ile ilgili güncel haber varsa bakalım. Bu arada siz de gidip Instagram'dan takip edebilirsiniz. Teşekkürler. Bakalım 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 Shiba Coin ile ilgili varsa bir haber. Yok. Bir foruma geçelim. Yani tabi dediğimiz gibi altcoin'lerde o yükselişler bir kısa rally yaptık zaten arkadaşlar. Ee, bir kısa rally yaptık yaklaşık altı Ağustos'ta başladı. Şimdi biraz daha beklemek lazım ama potansiyel hedefleri, gelebilecek noktaları sizlere söyledim. Hele ki dokuz yüz yirmi altı bandı kırılırsa e, ilk karşılaşacağı direnç Shiba Coin'in burası daha sağlıklı olur. Evet. bin on yedi bandı. Yani eğer buradan girmek isteyen bir arkadaşımız varsa iki e, düşme riskini göze alacak veyahut da stop loss'unu koyacak yüz saatlik hareketli E M A'mızın altına, oradan çıkacak. Girecek oradan dokuz yüz yirmi altıya yakın yerde ya satacak ya da bekleyecek, üzerinde kalacak mı, piyasanın durumuna bakacak. Sonra devam edecek. bin on yediye kadar da tutabilir. Yani isterse uzun vade tutar. Bakın potansiyel e, yükselişi söyledik üç bin beş yüz elli noktalara. Yapabilir mi? Neden yapamasın? Diyorum ya bu Shiba Coin'in, yani bu shitcoin'lerin popülerliğini kaybetmemesi lazım ki sosyal medyadan da büyük destek gördüğünün farkındayım. Dogecoin ile birlikte şu anda gözde coin'lerden biri ama benim için Dogecoin Shiba Coin'den bir adım daha önde. Hatta iki adım daha önde. Bu benim düşüncem. Ben Shiba Coin düşmanı değilim. Ben kimseye de Shiba Coin'i böyle aksi aksi kötülemiyorum. Size bir sebep söylüyorum. Yükselmesi için arkadaşlar benim görüşüm böyle böyle bunlar gerekir. Popülerliğini bir kaybetmemesi gerekir.
Mesela Dogecoin'de ne oluyor? Adamlar iyilik, yardım olarak bir vakıf kurmaya çalışıyor. Bir şeyler yapıyor. Sosyal medyada şey getiriyor. Burger King işte Doge şeyleri satıyor. O deodorant firması Doge'li bir ürünler çıkartıyor. Bunlar önemli. Onun için sizin yapabileceğiniz tek şey sosyal medyadan Shiba Coin ile ilgili bir topluluk oluşturup tekrardan ses getirmek. Bakın burada bir W formasyonu da gelebilir. Haberiniz olsun. Yani dokuz yüz yirmi altı ilk aşamada yüzde yetmiş beş, yüzde seksen başarı oranıyla dokuz yüz yirmi altıyı bulabilir Shiba Coin. Haberiniz olsun. Benim öngördüğüm bu. Teknik analize, grafik analize baktığımda gördüğüm bu. Piyasanın durumu şu anda çok olumlu. R S I düşük elli ikilerde. Yani neden olmasın? Yükseliş gelmemesi için hiçbir sebep yok Shiba Coin'de. İlk aşamada dokuz yüz yirmi altı bandına gelmemesi için arkadaşlarım hiçbir sebep, engel yok diye düşünmekteyim. Şöyle de bir yükselen trendini çizelim. altı Ağustos'tan itibaren başlayan yükselen trendimiz burada kırılmıştı yatayda. Bakın hem dokuz yüz yirmi altı kırılırsa bin on yedinin de giderken burada bir yükselen trendine girerse, girerse bir ters, yani yüksek bir sert yükseliş de gelebilir bin iki yüz dokuza bin iki yüz dokuza bandına doğru. Neden olmasın? Anlatacaklarım bu kadardı. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. E, mutlu, güzel haftalar dilerim. Görüşmek üzere.